Merhaba, iyi haftalar diliyorum. Bir dolar T L videosunda daha karşınızdayım. Dolarda bundan sonraki süreci değerlendireceğimiz bir video olacak. Öncelikle Cumhurbaşkanı'nın start verdiği seçim sürecini dikkatle takip ettiğimizi ifade edelim. Nedir bu diyeceksiniz. Mitinglere başladığını görüyoruz ve yavaş yavaş artık seçim startının verildiği bir ortamdan geçmeye başlayacağız. Neden? Çünkü tek haneli faize getirdiler. Tek haneli faize getirdiklerinde yüzde seksen beş enflasyonla karşımızda bir seçim sürecine doğru gidiyorlar. Peki bundan sonraki süreçte dolardan neler olur? Kritik durum şu: seçim süreci başlar ve yabancıların dolar satışı gerçekleşmeye başlarsa, fiyatlamalar başlar ya da alışları en azından çekmeye başlarlarsa dolarda bir düşüş başlar. Diğer tarafta ise asgari ücret tabii ki karşımıza çıkacak. Asgari ücretin de açıklanacağı oranla birlikte artık önümüzde bir netlik oluşacak. Çünkü faiz indirimi bitmiş olacak, asgari ücret ortaya çıkmış ve seçim sürecinin de tarihi belli olmuş olacak. Diyeceksiniz ki seçim sürecinin tarihi Haziran. Haziran olmayacağını hepimiz biliyoruz ama tabii ki kısa bir süreç için bunun net tarihinin açıklanabileceği süreçlerde olduğumuzu en azından söylemek gerekir. Diğer tarafa gelirsek dolar T L tarafında yükseliş bekleyenler açısından kritik rakam on sekiz yetmiş. Eğer on sekiz yetmişin üzerinde görüyorsanız uzun zamandır üç aydan fazla süreçtir dolar T L'deki yatay hareketin bittiğini ve yükselişin başladığını görebilirsiniz. Ama buranın altında kaldığı müddetçe aylardır anlattığım düşüş trendi riski her zaman mevcuttur. Mevcut olmaya da devam edecektir. Hatta seçim startının verilmiş olması muhalefetin adayının da belli olacak zaman dilimi geldiğinde yakın zamanda anketlerle birlikte dolar T L'de yeni bir fiyatlama dönemine gireceğiz. Çünkü yirmi yıllık sürecin sonucunda bir değişim olabilme, ekonomide değişim olabilme sinyali tabii ki fiyatlamalarda çok sert bir fiyatlama halini getirebilir. Dikkatli olmak lazım diyelim ve gelin grafiklerle birlikte inceleyelim. Hafta sonu gördük ki Cumhurbaşkanı'nın yavaş yavaş aslında seçim startını verdiğini gördük. Çünkü mitingler yapmaya başladı. Muhalefete karşı zaten oradan da sert söylemleri devam etti. Yani seçim startını aslında vermiş. Sadece tarihi bilmiyoruz. Yakın zamanda açıklarlar. Şimdi kırılımın olduğu nokta burasıydı. on sekiz elli yedi rakamları aşağı yukarı. Buradan itibaren aşağı yönlü bir hareket gelmesi gerekirken faiz indirimleri sebebiyle bu hamlenin tamamlanamadığını gördük. Ama aynı zamanda burada bir kritik durum var. Faiz indirimi var. Evet. Bunun normalde doları yukarı patlatması gerekirdi. Görüldüğü gibi o da olmadı. Peki sebebi ne diyeceksiniz? Çünkü seçimle birlikte bir değişim olabilme ihtimali var. yirmi yıllık bir süreçte sonuç itibariyle artık bir değişim zamanı geldiyse de bunun yakın zamanda fiyatlanacağını göreceğiz. iki bin on altıdan beri aşağı yukarı dolar T L'de yukarı yönlü bir sert hareket görüyoruz. Bu sert hareketin sona erebileceği süreç ancak bir değişimle, ekonomi yönetiminde bir değişimle olabilecek ya da ekonomiye bakış açısının değişmesi gerekecek. Bu ister hükümet tekrar devam etsin, bunu değiştirmesi gerekir. Aynı zamanda isterse muhalefet gelsin, değiştirmesi gerekir. Çünkü bu şekilde olursa Dolar sürekli yükselen ve bizler de sürekli fakirleşen bir şekilde devam edeceğiz. Bu görüntü onu anlatıyor. Kırılım olsaydı nereye kadar olurdu kısmında da on yedi altmıştı tabii ki ama bunun ilk etapta olmadığını gördük. Peki o zaman ne yapılması gerekiyor? Şuradan bir açıyı genişletirsek. Açıyı genişlettiğimizde destek noktasının şu anda on sekiz altmış üçe kadar yükselebildiği bir süreç yaşayacağız demektir. Bunun için de önümüzde kaç gün kalmış onu da bir değerlendirelim kısaca. Bakalım buradan aşağı yukarı on beş gün daha yatay giderse bir kırılımın üzerine ikinci bir kırılım ya da karar verme aşamasına geçmesi gerekecek. Yakın zamanda bu rakam karşımıza çıkacak. Peki haftalık grafikte direncimiz neresi? Haftalıktaki direncimiz on dokuza yükselmiş. Desteğimiz de aynı şekilde on sekiz yirmi ikiye yükselmiş. Yavaş yavaş açı ve desteklerin yükseldiğini görüyoruz. Hatta direncin de yükseldiğini görüyoruz. Daha önce on sekiz yetmişteki direnç şu anda on dokuzlara gelmiş durumda. Bunun önemi ne diyeceksiniz? Haftalıkta üzerinde kapanış olduğunda seksen kuruş daha yukarı demektir. Ya da altında kapanış olduğunda seksen kuruş aşağı demektir. Özelliği tamamen bu kısa açıklama şeklinde yapılabilir. Yeşil ortalama kısmında ise dolar T L yatırımcısı açısından yukarı yön bekliyorsanız, bunun başlaması sürecinde sabırsızsanız da bunun başlangıcı için buradaki yeşil ortalama on sekiz yetmişin üzerine çıktığı takdirde başlayacaktır. Ondan önce beklentiler karşılık bulmayacaktır. Çünkü on sekiz yetmiş rakamı şöyle bir rakamdır. Şuradaki on dört doksanı hatırlayacaksınız. O zaman da ben düşüş olacak diye konuştuğum rakamlarda on dört doksan geçildikten sonra yükseliş hamlesi başlıyor diye videolara başladım. Dikkat edin, ondan sonra kolay kolay da düşmedi. Ne zaman aşağı yönlü hareketi konuşmaya başlıyorum? O yeşil ortalamanın altında kaldığı müddetçe. Bu her zaman bir risk demektir ve bu olduğu müddetçe de bu şekilde yorum doğru bir mantıktır diye ifade edelim. Hafta sonu da değerlendirdik ama burada Euro T L kısmında direnci söyleyelim. Direnç on dokuz seksende, destekte on sekiz yetmişte ve yükseliş trendinin devam ettiği, paritesel anlamda bir yükseliş trendi olduğu şu şekilde bir açıyla yükseldiğimizi görüyoruz. Bu da yakın zamanda on dokuz seksenleri görebilme ihtimalinin arttığını ifade eden bir grafik diyelim. Aynı saatlerde altın videosu yayında, onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.